İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan geçirdikleri helikopter kazasında hayatını kaybetti. İran Devlet Televizyonu Reisi taşıyan helikopterin kazasında kurtulan olmadığını duyurdu. İran-Azerbaycan sınırında bir barajın açılış törenine katılmak üzere helikopterle seyahat ediyordu. İran Devlet Televizyonu helikopterin bölgeden dönerken sert iniş yapması sonucu kazanın meydana geldiğini belirtti. Olumsuz hava koşulları nedeniyle arama kurtarma çalışmaları zorlukla sürdürülürken İran, Türkiye'den insansız hava aracı yardımı talep etti. Türkiye'nin görevlendirdiği Akıncı İHA, helikopterin enkazını tespit ederek koordinatları İran makamlarıyla paylaştı. Enkaza on beş saatlik çalışma sonrasında ulaşılabildi ve kazada Reisi ile birlikte Dışişleri Bakanı Abdullahiyan, Tebriz Valisi Malik Rahmeti ve İran lideri Hamaney'in Tebriz temsilcisi Muhammed Ali Ali Haşim'in de aralarında bulunduğu bildirildi. Kazada ayrıca Devrim Muhafızları Ordusu'ndan iki üst düzey askeri yetkili ile üç mürettebat da yaşamını yitirdi. Peki İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin vefatından sonra ne olacak? İran Anayasası'nın yüz otuz birinci maddesine göre Cumhurbaşkanı'nın vefatı, azledilmesi, istifası, iki aydan fazla süren yokluğu veya hastalığı durumunda ya da Cumhurbaşkanlığı görev süresinin bitmesine karşın yeni Cumhurbaşkanı'nın bazı engeller yüzünden seçilememesi durumunda veya buna benzer durumlarda Cumhurbaşkanlığı birinci yardımcısı rehberin onayı ile Cumhurbaşkanı'nın yetki ve sorumluluklarını üstlenir ve Meclis Başkanı, Yargı Erki Başkanı ve Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısından oluşan bir konsey en geç elli gün içinde yeni Cumhurbaşkanı seçilmesi için gereken tedbirleri alması gerekir. Bu yasaya göre reisinin yerine kabinenin başına reisi gibi ruhani lider Ayetullah Ali Hamenei'nin en yakın isimlerinden biri olarak bilinen İran birinci Cumhurbaşkanı olan altmış sekiz yaşındaki Muhammed Muhbir geçecek.